Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle biz e, insanları dünyaya kendisine ibadet etmemiz için gönderdi. Yani biz başıboş yaratılmadık. Allah Azze ve Celle de bizi can ve maldan biraz da korkuyla eksiltmekle imtihan edeceğini vaat etti. Yani canımızdan ve malımızdan eksiltme yapacak Allah Azze ve Celle ki bizi imtihana tabi tutmuş olsun. E, bu mevzunun farkına varamayan insanlar e, sıkıntı anlarında şeytanın da kalplerine attığı vesveseyle isyan etmeye başlarlar. Ve derler ki Allah bana mı danıştı, beni yarattı? Yani bu soruyla rahatla, rahatlamaya çalışırlar. Şimdi ben bu soruyu masaya yatırdım kardeşlerim. Şimdi bu soruyu sorana şu soru sorulur. Yani Allah Azze ve Celle sana mı danışacaktı? Bir. İkincisi, sana danışması için sen önceden yaratmamış olması lazımdı. Yani sana danışması için bir defa senin kendi kendini yaratman lazımdı. Allah değil de başka bir varlık ya da sen kendini yaratman lazımdı. Eğer böyle bir gücün varsa, kendini yaratma gücün varsa o zaman dünyaya gel ya da gelme. Başka dünya yarat kendini madem öyle yaratma gücün var. İkincisi, yaratılmadan önce soracaktım bu soruyu. Hayır, öyle bir şey de mümkün değil. Allah bana mı danıştı, beni yarattı? Yani öyle bir Allah'a inanmışlar ki bunlar. Yani haşa insandan izin isteyecek. Böyle bir Allah yok kardeşler. Yani bu tamamen şeytandandır. Yani siz daha yoktunuz. Annenizi siz seçmediniz, cinsiyetini siz seçmediniz, doğum tarihini, doğum yerini seçmediniz. Hastalık geldiği zaman o hastalığı gideremiyorsunuz. Uyku geldiği zaman direnemiyorsunuz. Aciz yaratılmışız, yaşlanmamıza engel olamıyoruz. Yani bir defa nasıl bir varlık olduğumuzu bilmemiz lazım. O yüzden kardeşlerim, özellikle musibet anlarında şeytandan isyan etmemiz için bazı vesveseler gelebilir. Bütün vesvese geldiği zaman biz Allah'a sığınacağız. Yani şeytan merkezi vesveselerden biz Allah'a sığınacağız.